Merhaba arkadaşlar. Bugün Volkan Kalman'ın yeni getirdiği Safkan Kangal avcının yanındayız. Bu arada Volkan abi izleyenler bilir, izlemeyenler avcıyı YouTube'da Volkan Kalman kanalından takip edebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Oradan abone olup Volkan abinin avcıyla çektiği videoları izleyebilirsiniz. Arkadaşlar avcı gerçekten tepeden tırnağa kusursuz denilebilecek bir kangal. Volkan abi sen bu köpek için bayağı uğraştın.
Çok uğraştım.
Evet. E, sonunda da getirdin.
Aynen.
Normalde hayatta vermezlerdi ama yaşlı olduğu için artık e, davarda bu, bu arada köpeğin ömrü davarda geçmiş.
Aynen. Aynen öyle. Tabii biz getirene kadar hep hala da davarın önündeydik.
Ve evet ve e, kurt boğmuşluğu da var.
Çok varmış. Hadi.
Yani e, on iki kaç yaşında? on iki yaşında.
Yani e, sahibinin demesine göre iki bin onda falan getirmiş.
Evet.
Yani on bir on iki yaşında oluyor.
Köpek arkadaşlar yani ömrünü on on iki sene davarda geçirmiş bir köpek.
Tabii daha dinç duruyor aslında. Ya.
Yani mutlaka e, davarın olduğu yerde kurt olur.
Şu yüzündeki izlere baksana.
Evet. Evet. Kangalın kangalın olduğu yerde kurt olur.
Yaraları, izleri.
Kangal, yani bu köpek kurt boğmuşluğu var arkadaşlar.
Ya.
Ee, gerçekten avcı on numara diyebileceğimiz.
Nadir köpeklerden birisi.
Evet, efsane efsane bir köpek. E, postu olsun, kafa yapısı olsun, ayakları olsun, bilekleri olsun. Yani belli başlı nüanslar var. Yani o nüansları hepsini avcı kendinde barındırıyor. Ee, Volkan abi bunun hakkında ne düşünüyorsun? İlerisi için ne yapabiliriz? Mesela e, kimle eşleştirebiliriz?
Ya Uğur mesela, evet, ilerisi için e, izleyiciler de zaten bunu çok iyi farkındalar.
Biliyorsun bizim bir kangal planımız var.
Çoğu da yazıyor zaten. Özellikle sendeki dumanla e, çok güzel bir yavru verirler.
Evet, dumanlı.
Yani hem de birbirini tamamlarlar da yani duman da gerçekten orijinal kangal, nadir bulunan.
Evet.
Gel buraya Nesi? Şşt, hayır kızım, hayır.
Kediyi mi kovalıyor? Bak. Aa, aa, lan, lan.
Evet. Ha iyi kurtardım.
Heh, kurtardı, kaçtı.
Yani özellikle mesela dumanla e, çok güzel yavrular elde edebiliriz. Yani özellikle o istediğimiz kangalları yakalayabiliriz.
Evet.
E, sonra biz bendeki zümrüt dişiyle ondan da çok güzel olur. E, daha genç. E, antika dişi mesela bendeki o da çok iyi ama o biraz yaşlı. Çiftleşip çiftleşmeyeceği biraz <laughs> meçhul gerçekten.
Evet.
Ama şu anda en güzel dumanla,
En evet, en şu anda en iyi olacak örnek Duman.
evet.
Ondan sonra mesela arkadaşlar Firmino'yu söylemişler.
Firmino, evet, o da güzel. Ondan da çok iyi olur.
Firmino ile de çok güzel olur. Çünkü e, Firmi evet, Avcı ile Firmino gerçekten birbirlerine benziyorlar.
Onun da kafa yapısıyla falan bak çok benziyor. Gözleri, şeyleri.
Bir de Avcının da kuyruk sarması çok güzel. Firmino'nun da çok güzel.
Onu da aynen
Ee, Firmino ile avcıdan çok iyi yavrular alabiliriz. Ondan sonra Duman.
alabiliriz.
Dumanla çok iyi yavrular alabiliriz.
Dumandan da çok iyi yavrular olur.
Ee, Sultan olabilir. Tabii Sultan kalacaksa, yani gitmeyecekse.
O ilerisi için kalırsa onlar da olabilir.
Yani Sultan e, birinci, birincimiz Duman.
Yani böyle bir damızlığı değerlendirmemiz lazım.
İkincimiz Firmino. Evet, üçüncümüz bizim elimizde olan dişiler yani.
Aynen. Çünkü her zaman böyle köpekler yani böyle saf kangallar yani biliyorsun biz senden çok geziyoruz, çok araştırıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Yani böyle orijinallerini bulmak çok zor.
Hatta bugün bile arabayla beraber gezdik, araştırdık.
<laughs>
Bakıyoruz arkadaşlar. İnanın.
Böyle orijinallerini bulmak gerçekten zor.
E, hani söylüyorlar ya abi, Kangal'a emek vermek. Biz gerçekten bayağı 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 biz uğraşıyoruz.
Ya biz seviyoruz işimizi yani özellikle de saf kangallar üretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Seninle de e, bununla, bu konuyla alakalı ilerisi için çok güzel planlarımız var. İnşallah bir aksilik olmaz. Bunu mesela dermanla da çok düşündük.
Evet.
Ama maalesef ömrü yetmedi hayvanın. Ee, yaşlıydı da bitik de bir hayvandı. Yani şunun cesareti şeyi gerçekten mükemmel olur.
Evet. Yani bir söyleyeyim mi, köpek çok dinç.
Yani çok dinç. Ona göre çok dinç.
Yani on iki yaşında köpek gibi görünmüyor gerçekten.
Uzun zamandır yani dermandan sonra gördüğüm en iyi kangallardan bir örnek yani.
Evet, evet abi. Yani dediğim gibi yani kusursuz arkadaşlar.
Baş, baş.
Yani evet.
Bakın dişleri mesela kırılmış olur. Dur. Kalınlığını görüyor musun? Sadece kökü kalmış.
Oo, diş, dişlere bak.
Diş kalınlığına bak. Bak bu taraftakiler zaten gitmiş.
Şu tarafa bir daha bakalım abi.
Bak.
Abi nasıl diş ya?
Kalınlığını görüyor musun dişin?
Oo.
Köküne bak yani. Bunun ucu kırık yani. Şöyle bir dişi varmış.
Evet.
Şunun kalınlığından zaten belli oluyor. Ama bak şuradan kırılmış.
Evet.
Canım benim. Benim benim.
Yani kangal, kangal hani arkadaşlar e, soruluyor. Kangal nasıl olur? Kangal nasıl olmalı? Kangal nedir? Avcı e, sizin görebileceğiniz e, güzel kangal örneklerinden bir tanesi.
En güzel.
Hatta neredeyse efsane denilebilecek e, kangal örneklerinden bir tanesi.
Yani
Yani şimdi avcıya baktığın zaman şunu söyleyebilirsin.
hocam.
Yani soyunda bir bozukluk yok.
Yok kesinlikle yok.
Evet.
Yani bak şu arkadan mesela çek bir de Uğur. Şu basarlarına bir baksana hayvanın. Gel oğlum. Şöyle çekeyim gel. Böyle. Şu kas yapısını görüyor musun?
Evet. Evet.
Bacak, bacak kaslarının fiziği yani çok düzgün bir hayvan.
Evet.
Yani şu şeyi çok güzel.
Bu arada bu bu kim abi?
Hiçbir bozukluğu yok. Bunu da e, sana aslında söylemiştim de unuttum. Tunceli'den getirmiştik.
Evet.
Amcam bile güzel bir kangalın annesi tam orijinal kangal değildi ama babası dişi he, güzel bir kangaldı.
Dişi galiba. Evet.
Amcam bile getirdik. Sarı soylardan o da. Babası da öyleydi.
He, evet.
E, bu da inşallah burada büyüyecek. İlerisi için güzel damızlık olabilir. Hemen. Yani gel. Bir de dikkatimi çekti yani yaşlı ama yılmamış Uğur. Hala çok cesur.
Var mıdır seksen seksen iki santim var mıdır avcı?
Yani şu anda seksen bir seksen iki
Şöyle bir şey yapabilir miyiz abi? Şöyle bir kıs kıs yapsan da bir dikilse.
köpek görse hemen yani videolarda da var diğer videolarda hemen şey yapıyor. Şöyle
Var mı böyle gösterebileceğimiz zincirde bir köpek?
şöyle aşağı doğru gidelim havlar var.
Çu. Çu.
Hemen hırlamaya başladı bak.
Evet. Vallahi kaplan gibi kükrüyor.
Gördünüz mü? Bak şöyle aşağı doğru gidelim. Hemen hırlamaya başlıyor.
Evet.
Bak hala hırlıyor.
Yani yaş bit, yaş yetmiş ama iş bitmemiş.
İş bitmemiş. Bak mesela enikleri de çok iyi eğitir bu.
Evet. Evet.
Benim dermanı, fermanı, Ayka'yı yani onlara da güzel daha geziler yapacağız. Çünkü onlara da çok güzel bir eğitecek yani. Çünkü çok tecrübeli.
Evet.
Şimdi orada köpeği görsün mesela hemen. Burada bağlı köpeğimiz var Tosun. Amcam var. O da e, bendeki Badi'nin babaları bir kardeşi ama annesi farklı.
Evet.
Bak şimdi hemen hırlamaya, gürlemeye başlayacak.
Evet. Gerçekten köpek cesaretli bir köpek. Bakın nasıl e, kuşkusuz bir şekilde oraya doğru gidiyor.
Yaklaş sese bak.
Evet. Yani çekinme yok.
Görüyor musun hırlamayı?
Evet.
Hemen hırlamaya başladı. Hani şu, hani şu, hani şu, hani şu.
Şöyle biraz daha yaklaştırabilir misin abi?
Hadi hoş. Gel. Gel hoş.
Şimdi evet, köpeğin köpeğin yaşı var.
İşeyecek bak, ondan öyle yapıyor.
Bu yaşından dolayı tecrübeleri var. Bunları genç olarak görüyor. Yani çok aslında umursamıyor.
Umursamıyor ama mesela geçen bir videomda burada dışarıda köpekler vardı.
Evet.
Görmen lazım. Hatta videoda da var.
Evet.
Bir çekiştiriyor beni.
Evet.
Hırlayarak koşuyor, havlıyor. Ama e, dışarıda olduğunu gördü yani. Şimdi o tel örgüyü de farkında, bağı da farkında. Ama yine de hemen bak hırlamaya başlıyor.
Evet.
Bak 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 bak.
Evet.
Hırlamaya.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Aferin oğlum.
Hadi.
Aferin oğlum. Aslan oğlum.
Bu arada köpeklere karşı çok sert ama insanlara karşı acayip mülayim.
Çok sert. Hiçbir şey yapmıyor. Hiç. Mesela benim çocuklar da aynı.
Yani kangal özelliklerinden bir tanesidir bu.
Aynı. Benim çocuklarım mesela biliyorsun köpekleri de çok seviyor. İlk gün bile hemen geldi sevdiler, üstüne çıkıyorlardı, oynuyorlar.
Evet. Ama köpek gördüğü zaman tam tersi.
Hiçbir şey yapmıyor. Çok ters oluyor. Bak mesela demin işemek için öyle şey yaptı.
Evet. Abi zaten bunu bunu her zaman söylüyorum ben.
İşedikten sonra hemen nasıl?
Benim köpekte en sevdiğim karakter. Yeri geldi mi kuzu gibi olacak.
Tabii. Yani en büyük özelliği de dediğin gibi kanka.
Yeri geldi mi aslana dönüşecek. Yani karakter. Şimdi bazı köpekler var mesela.
Karakter çok önemli.
Atıyorum, örnek veriyorum. Tabii bu köpek güzel bir köpek. Yani onun üzerinde örnek vermek gibi olmasın. Mesela böyle havlar, gürler şey yapar. Köpek köpek açtığı zaman fıs yani aynen.
Açtığı zaman fırsat. <laughs> Aynen öyle.
Şimdi ama bazı köpek de vardır. Çok sakin durur, çok şey yapar.
Sakindir. Aynen.
Köpeğe gider mesela bir dalar.
Bak mesela bak.
Evet. Köpeği tanıyamaz.
Aynen bak. Hadi abi.
Öyle kavgayı, gürültüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu köpek on iki, on iki yaşında bir köpek. Evet.
Sesini görüyor musun? Ne kadar kalın bir hırlama.
Ne kadar ya işte Kangal'ın cesareti abi.
Bak mesela bak o havlıyor, bu hiç havlamıyor.
Görüyorsun yani bak.
Yani direkt icraat hırlıyor sadece.
Evet, icraat işte onun peşinde yani, evet.
Evet yani avcı hadi. Bak. Aferin.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Çok felaket bir şey Uğur ya. Yani inan çok cesur.
Gerçekten maşallah. Yani hem Kangal olması hem cesareti, özgüveni. Gerçekten Volkan abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim.
Biliyorsun avcıyı ben ilk gördüğüm anda söylemiştim.
Aynen.
Yani evet dedim bu bu tamam dedim yani.
<laughs> Aynen. Zaten ben ilk heyecanla sana hemen söyle.
Evet bu, bu köpek tamam dedim. Yani artık arkadaşlar biz e, biz bu işte bayağıdan beri uğraşıyoruz.
Tam bir damızlık yani.
E, yani anlıyoruz evet durumları.
Güzel bir fırsat elimize geçti. Sağ olsun abimiz de bizi kırmadı.
Avcı da öyle bir köpek evet.
Ona da bir çift enik sözü verdik. Tabii ki vereceğiz bir çift yavrusunu.
Evet tabii ki mutlaka ver mutlaka.
Yani yoksa alamıyorduk zaten. Bayağı uğraştık.
Biz dişi bir erkek ona dumanla eşleştiği zaman verelim abi.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee,
Dumanlı olur, diğer dişilerimiz de olur. Ee, yani bir çift eneğini vereceğiz o abimize.
tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada dediğim gibi Volkan abinin kanalını arkadaşlar avcıyı izleyebilirsiniz.
Eyvallah.
Ee, Volkan Kalman yazdığınız zaman e, zaten Volkan abi yorum yapar. Ben yorumunu sabitlerim.
Evet.
E, Volkan abinin kanalına tıklayarak oradan Volkan abinin avcı videolarını izleyebilirsiniz. Sende bir derman vardı efsane.
Evet, evet.
Burada ikinci gelen bir efsane.
Aynen öyle oldu.
Bu da avcı. Oradan Volkan abinin kanalından izleyebilirsiniz.
Şey,
Maşallah kırk bir kere gerçekten köpeğe bayılıyorum. Bu köpek gerçekten her şeyle çok güzel.
değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ilerisi için güzel şeyler yapacağız.
İnşallah, inşallah beraber bir şeyler yapacağız.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Volkan abinin kanalına mutlaka bakın.
Herkese selam olsun. Herkesi kanalıma beklerim arkadaşlar. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Haydi mışıl.